Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye nüfus artış hızı bakımından kritik bir kavşağa gelmiştir. Nüfus meselesi milletimiz açısından giderek bir beka sorununa dönüşmektedir. Nüfus meselesinde siz vatandaşı ekonomik olarak, sosyolojik olarak, psikolojik olarak kalkıp da rahat ve refah bir şekilde yaşamasını, barınma sorunlarını çözmüş bir şekilde yaşamasını sağlarsanız insanlar yuva kurmak isteyecek. Yuvanın da cik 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 ötecek kuşları olacak, yani çocukları olacak. Ama insanlar yaşam mücadelesi verirken barınma, beslenme, ulaşım, eğitim, hayatta kalabilme mücadelesi verirken çocuk düşünmüyor. Hiç bunu düşündünüz mü? Hiç bunu araştırdınız mı? Yani burada bir beka meselesidir nüfusun, yani yeni insanların, yeni çocukların doğmaması, nüfus meselesinde özellikle geriye gitmemiz, millet açısından da milletimiz açısından da bir beka meselesi diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Evet doğrudur ama vatandaşın ilk önce ekonomik durumunu bir düzeltmek gerekmiyor mu? Barınma sorununu çözmek gerekmiyor mu? İş ve istihdam konusunu çözmek gerekmiyor mu? Beslenme sorununu çözmek gerekmiyor mu? Bunlar sağladıktan sonra devamında meyveler gelecektir. Beka sorunu olmaktan da çıkacaktır.